Herkese merhabalar. Bugün Car for Sale Mobile oynuyoruz. Bölüm 2, bu ikinci bölümü. Elimizde iki tane araba var. Bunları tamirciye götürüp tamir ettirip satacağız. Reis sen ne yapıyorsun? Neyse, arabamıza binip hemen tamirciye gidelim.
Bas gaza aşkım, bas gaza, hiç durmadan bas gaza.
Evet, Hasan abinin yanına geldik. Şöyle park edelim. Hasan abi ne kadar diyorsun bu arabayı sen? 1200 mü? Ver. Evet, hemen ikinci arabamız için ofise tekrardan geldik. Bu da Tesla. Şimdilik bunu da götürelim. Oo, drift kiti takılı lan arabada. Araba zapt edilmiyor. Her neyse. Lan oyuna yeni güncelleme geldi. Yenilikler de telefonu cihazı kötü olan, kasan falan filan, onların telefonu daha iyi FPS'te kasmadan falan oynanılacak. Daha yapmadım mı reis ya? Hah, yaptı. Cihazınız kötü bile olsa grafikleri düşürüp iyi bir oyun sunuyorlar. Konuşamadım, dilim dönmedi. Bu arabayı şöyle çıkartalım. Tesla'yı sokalım şimdi. Tesla da çok pis ya. Şöyle. Bu arada kanala abone olup like atarsanız güzel olur yani. Buna da 1200 verdik. Şimdilik. Benzin, ha dur, benzin doldurmadan arabayı modifiye edelim. Şimdilik. Turbo, nos tak, yarış kiti tak. Evet, güncellemeyle bunlar da gelmiş. Arabanın tekerleğini, kamberlerini, genişliğini falan düzenliyoruz. Yeni gelmiş bu arada. Benim ilk oynadığımda, ilk videomda yoktu bunlar. Zaten izlerseniz görürsünüz. Jantlar aynı. Tamam. Güzel oldu. Aa, tekerlekler. Farklı bir hava kattı. Aa, Dodge'un arabası lan.
Şimdi bu arabaya bir de renk attık mı var ya. Metalik full. Yeşil nasıl olur bu arabaya? Yok. Kırmızı. Kırmızı en iyisi ya. Parlamayı biraz kısalım şöyle. Hı, oy, araba nasıl durdu be? Tesla'da tamir oldu. Hemen şunu bir silelim. Temiz dursun. Sonuçta satacağız bunu. Eğer bu oyuna yeni başlıyorsanız ilk başta böyle ucuz arabalarla ucuz araba alıp satın. Sonra büyük, yani paranız arttığında falan büyük pahalı araba alın. Mesela Porsche falan alın gidin. Çünkü ben mesela Porsche'yi 400 bine alıyorum açık arttırmada. Geri onu 901 milyona falan satıyorum. Derken arabayı vurduk. Neyse. Nazar. Oğlum Muzaffer abi sen hala orada mısın? Bu adama ne olduysa. Baka girdi. Düzeltirler inşallah. Neyse. Oyun yeni çıktı zaten.
Bas gaza aşkım, bas gaza, hiç durmadan bas gaza.
Düzeltirler ya.
Bas gaza aşkım, bas gaza.
Bas gaz aşkım bas. Şimdi 100 TL verip yıkatalım bakalım. Araba açılsın. Araba pırıl pırıl oldu la. Neyse bunu da dükkana getirdik. Bunların bir fotoğrafını çekelim. Tesla'nınkini de çek. Tamam. Tablete bas. Web sayfası. Satlık araba. Tesla. Tesla'yı biz ne kadar aldık? 67. 100'e koy. Audi RS6. 90 almışız. 150'ye koy. Tamam. 150 yazsana. Hı, tamam. 150'ye koyduk bunda. Aynen. Tamam. Sol arka tampon hasarlı sadece. Oy oy oy, müşteri geldi. Pembe gömlek. 90 bin. Sat.
Bu aşk değil de ne? Bu aşk, bu aşk değil de ne?
A few moments later.
Sonunda geldi ya müşteri. Çok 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 bekledim ya müşteri için. Neyse. 150 dedim. Ne kadar diyorsun? Aynı fiyata al git. Tamam, sat. Reis sen hala
Patates mi ki oğlum, o ne ki? Yo anam, o ne ki ya?
Burnu büyükmüş lan. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.